Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. İşte köy evimizde, bahçemizde uğraşıyoruz. Artık sonbahar geldi, havalar biraz serinledi ama çok güzel oldu. Ee, artık dışarıda iş işlemesi falan güzel oluyor. İşte yazdan beri biz de bayağı uğraştık. Yazlık işlerimizi bayağı artık bitirdik sayılır. İşte neler yaptık? Salçamızı yaptık, domatesimizi kuruttuk, biber kuruttuk, tarhanamızı yaptık. E, halımızı, kilimizi, kilimlerimizi yıkadık, badanamızı yaptık. Artık kışa hazırlandık. İnşallah bundan sonra da kışlık işlere devam edeceğiz. İşte bahçemizden bugün sebzeleri falan toplayacağız. İşte görünen işlerden yemek yaparız. Artık neler yaparsak yaptığımız şeylerden sizlere de çekip göstereceğim inşallah. Bu arada tabi badana yapınca şöyle ocaklığımızı da boyadık. Size onu da göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Badanamızı yapınca ocaklığımızı da boyadık. Şöyle ocaklıkta da biraz şöyle ocaklığımızın önünü boyadık. Şöyle buraya dolabımızı yaptık. Şurada şuranın sade önünde tahta var. İşte bunları da astar boyasını yaptık da yeniden düzenlenecek, boyanacak. Şöyle ağır ağır evimizi düzenliyoruz fırsat buldukça. Ama tabii köyde iş çok olduğu için her zaman fırsat bulamıyoruz. Şöyle bir de bahçemize, çiçeklerimize bakalım. Yine çiçeklerimiz her zamanki gibi güzel. Artık havalar da serinleyince bayağı güzel oldu. Şöyle bakın arkadaşlar, bu da tespik mısırı. Bakın şurada boncuk gibi, tespik boncuğu gibi boncukları var. İnşallah bunları da yapacağım. Şöyle begonvillerim de güzel güzel açtı. Bugün patlıcan biber közleyeceğim. Ocağı yaktım şöyle, bu odunlar köz olunca biberlerim, patlıcanlarımı da közleyeceğim. Şöyle hava güzel. Buraya biberlerimi dizdim kurusun diye.
Biberlerimizi koydum. Şöyle çevirelim bakalım. Buraya köz olanları aldım. Şu tarafa da ateşleri, odunları yaktım yani. Bunlar bayağı olmuşlar. Oh, mis gibi kokuyor biberler. Şurada daha var. Biberimiz, patlıcanımız közlenecek. Şunlar da köz olsun. Oraya da patlıcan atayım bari. Patlıcan közde filan, köz, şey, alevde filan közleniyor. Kaynıyor biberler. Şöyle biberlerimiz bayağı közleniyor. Olmuş herhalde. Şurada da patlıcan, biber közledim. Közlediklerimi buraya aldım. Bunun birazını işte dolaba koyacağım. Birazını da bugün yemek yaparız.
Şöyle köz var bayağı altında da yavaş yavaş pişiyor. Zaten hepsi bu kaldı. İşte bunlar da şöyle. Artık pat, biberlerimiz közlensin. Şöyle bir de bahçemi gezeyim. Sonbahar ama çok güzel bir hava. Şöyle bakın bahçem. Domatesler, biberler hepsi daha hala döküyorlar. Şurada da çiğdem. Çok güzel açtı bu çiğdem burada. Şöyle de köyümüz karşıda güzel görünüyor. Şöyle biberleri, patlıcanları közledim. Şimdi ben bunları soyayım, temizleyeyim. Ondan sonra artık birazını yemek yapacağım. Yemek de yeriz. Birazını da dondurucuya, fazlasını da dondurucuya koyacağım. İşte şöyle bakın. Ne güzel oldu. Yumuşacık bunlar iyice pişti. Patlıcanlar da aynı şekilde. Bunları soyacağım şöyle kabuklarını. Zaten suyunu veriyor bakın. Artık ben bunları soyayım, temizleyeyim. Arkadaşlar şöyle kabaklarımı artık toplayacağım. Bakın. Bunlar hava kış oldu. Kış, yani sonbahar oldu. Kış geliyor. Soğuk vurabilir. Onun için şöyle bunları artık koparacağım. Bakın ne güzel. Eğer de bunları artık şöyle saplı koparsam daha iyi olacak aslında da. Şu sepeti tutuverir misin? Heh. Şöyle sepetime koyayım. Bunların dalları kurumuş artık. Şöyle toplayabildiğim kadarını toplayayım. Bu tarafta da varmış bak.
İnşallah bunlardan süs yapacağım. Şunlar da bakın küçücük yeni dökmüşler. Bunlar dursun bakalım da. Şunları da toplayıvereyim. Başka yok herhalde. Şu küçükler kalsın. Bazen artık şurada sepetim bayağı doldu. Şöyle bakar mısınız? Tıkır tıkır kurumuş. Ben artık bunları götüreyim. Arkadaşlar şöyle bakın kabaklarıma. Şunlar da geçen seneden olan kabağım. Şu da bir tane süs kabağıydı yine. Artık şöyle kabaklarım. Bunları süs yapacağım inşallah. Değişik bir şeyler yapabilirsem. Bunlar biraz kuruması lazım biraz. Domateslerimizi de toplayalım bakalım. Aa, maşallah maşallah. Bakar mısınız arkadaşlar? Domateslerimiz çok güzel olmuşlar. Artık kış gelecek, soğuk vuracak bunları ya. Maşallah çok güzel. Şu daha ermemiş ama yine de dursun mu? Ya dursun, birkaç gün daha dursun. Şurada da görünüyor. Bakın altı çürümeye başlamış. Çok güzelmiş domates ama şu bir tanesi dursun. Onu sonra birkaç gün sonra alayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Çeriler salkım salkım. Bunlar da lezzetli oluyor. Çürümüş. Şurada da var bayağı. Acırlarımızı da toplayalım bakalım. Şöyle dalları bayağı kurumaya başlamış ama daha hala döküyor. Taze taze.
O biraz küçük. Kalsın da. Şuna bak burada. Nasıl olmuş. Kabak gibi olmuşlar. Salatalık da kararmış gitmiş. Görmemişiz burada. Ha, domateslere bakın, bu da nasıl. Şöyle. Upuzun. Burada çeri domatesi herhalde bu da. Aa, kabaklara. Şöyle dökmüş. Kabaklar da acının yanında. Şuna bak, dalları kurumuş gitmiş. Ama hala acıları var. Biraz şekilleri bozuk ama. Domates. Şöyle. Sepetimiz bayağı doluyor. Kabağımız da tazecik dökmüşler şöyle. Bakın. Bunlardan kızartma yapmalı. Aa, burada da kararmış. Onu nasıl koparacağız bakalım. Bakın acır. Burada dökmüş her yerde. Dökmüşler acır, kabak. Maşallah bu sene çok güzel döktü. Bakın burada da var bir kabak tazecik. Şöyle. Acır, kabak, salatalık. Yine bir sepet doldu.
Biberlerimiz de oldu artık. Toplayalım bugün. Havalar soğuyunca daha güzel dökmeye başladı. Şunlar da kızarmış. Biz buna işte ilaç, gübre bir şey vermediğimiz için çok fazla iri olmuyor bunlar. Doğal olduğu için ben bahçeye hiç öyle gübre, ilaç kullanmıyorum. Ama lezzeti güzel oluyor. Çok iri olmasa da. Bakın şöyle tazecik. Şöyle patlıcanla dökmüş. Ama o küçük biraz daha dursun. Şöyle altın çileklerimi topluyorum. Nasıl dökmüş bakın. Artık soğuk vuracak bunları. Onun için bol bol döküyorlar bakalım. Şöyle bakın. Altın çileklerini topladım.
Bayağı varmış, topladım da. Daha var mı bakalım. Vermiş bu da. Çiçekler de ne güzel açmış. Artık sonbahar geldi. Reyhanlar soğuk vurur bunları da. Açsınlar bakalım. Az kaldı bunların ömrü de. Yalnız şu böyle bir sürü bakın. Çok hoşuma gitti. Salkım gibi. Bakın şöyle şuralarda da var da altın çilek. Yalnız o bayağı çok olmuş. Maşallah bakın. Bir sürü var. Her tarafı salkım salkım dolu. Artık yeter, bu kadar topladım. Güz çiğdemlerimiz açmışlar. Artık güz geldi. Sonbahar geldi. Kendiliğinden bunlar burada çıkmışlar. Ta eskiden dikmiştim. Her sene sonbaharda yağmurlar yağdı, bunlar açıyor. Şöyle bakın, diktiğim soğanlar da artık çıkmışlar. Bunları yemeye başlarız.